Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni almış olduğum Lou kostümüyle e, kupa kasacağız arkadaşlar. Belki de arkadaşlar bu seride otuz bin kupa olacağız. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz bin sekiz yüz kupayım. Aslında arkadaşlar yeni diyorum ama hiç yeni değil de neyse. Şimdi başlayalım videoya. Yok başka bir şeye başlayacağız ya sanki. Neyse. Ya bu ne, bot mu? Arkadaşlar ben ne yapayım botu? Bot çok basit. O sırada botu oynayamayan ben. Ne ara attık la? Ee, ee, gol yiyorduk bota. Gene gol. Abu, Abu Bakar. Sanki arkadaşlar Hayra'yı yendim de bu dönüyorum ama neyse. Sanki çok inanılmaz bir şey yaptım arkadaşlar. Sanki geldim Hayra'yı Juan Carlos'u falan öldürdüm. Siz anladınız arkadaşlar bu bunu dememi. Çıkıyor videodan. Dünya babaannemin gerçek dediği e, dizi şey bir şey. He, babaannemin kurgu de, değil dediği şey. Babaannemin kurgu değil dediği şey olur gibi. Çok şükür söyledim arkadaşlar. Lan nerede adamlar? Ağlama Mortis, alamadım topu. Öldü ikisi. Nasıl la? Frank'in ca- La adamı birkaç saniye daha erken yok etsem. Goldü la. Bende top. Frank ne yapmaya çalışıyor? Benim max random var.
O nasıl bir boşa hiper şarjdır la? Öldü bizimkiler. Ben ne dedim? Bizimkiler öldü. Gol. İşte isteyince ben böyle oynarım. La adamların içinden geçtik. Top bizde.
Here comes the big boom.
Hop. Rico'nun zor oluş şekli. Mortis, Mortis'i nasıl kazıkladım la? Resmen pas atıyor gibi yaptım. Top ta nereye gitti? Arkadaşlar bu bölümde bir yüz kupa falan kassam iyi. Ama benim amacım bu seride aynı anda aslında iki seri yapmış gibi olmak olmak amacı var. Hem otuz bin kupa olacağım. Hem de bu Lou kostümüyle kasacağım. Kupa kasacağım. Aa, karşıda da Lou var. Lan bu ne yapıyor? Bu nasıl maç ya? Çok du duruklu. Ben Max Türkçeyi mahvediş.
Time to let off some steam.
Öldü mü la Ostu? Of, çok iyi pastı. Sanki gerçek maç oynuyorum gibi pas verdim la. Normalde adamları yok ederek pas vermem lazım.
Lan bizim Mortis ne yapıyor? Ha. Bir anda oynamaya başladı. Lan ne yapıyor? Bizim bu Mortis ne yapmaya çalışıyor gerçekten? Aferin Mortis, aferin. Benim takımdaki Max Mortis. Lan ne yaptı bu? Bu ne yapıyor ya? Gol değil ki. Onu tutamayacak. E ben biliyorum. Bile bile saçma sapan gol yedi. Sonra da... E, he? Ben de bu etkinliğin bu şeyini seviyorum ya. Top durduk yere gol giriyor. Ama bize de girebiliyor top durduk yere. Bir tık yanlış olmuş olabilir. Ya siz anladınız. Kaleye giriyor işte. Evet. Dislike'ımızı atarı, atalım. Ermeni çünkü o. Arkadaşlar siz bunu şey anlamayın. Irkçılık anlamayın. Tarihçi akalar anladı işte ya, Allah Allah. Ne alaka ya? Bunun için tarihçi olmaya gerek yok ki. İşte Kurtuluş Savaşı. Çok basit. Bunda bilinmeyecek ne var ki? Çok iyi bir, çok iyi oynayan bir Edgar gelmiş karşı takıma. Çok güzel oldu. Yani çok kötü. Zort oldu Edgar. Benim dondurmam olmasaydı Chuck onu yok edemezdi. Neydi la o karakter? <gasps> Son anda duvardan sekti. O duvar olmasaydı Gol. He aynen aynen. Çok havalıydı gerçekten. O şey şu taş taş spreyi olsa o daha iyi olurdu vallahi. Ve ben toksiklik bile yapmadım. Onu nasıl ona nasıl vuramadım la ben? Oradan bile Grom'a vuruyorum la. Edgar çok zeki. dokuz yüz doksan dokuz I Q Edgar. dokuz yüz doksan dokuz Edgar. dokuz yüz doksan dokuz I Q Edgar. Bu ne abi? Çok iyi oynadı gerçekten. Bence dislike'ı çok iyi hak etti. Hop. Zort. Lan bari son ölmeyeydim. Sesim bir tık kötü geliyor ama. Aha arkadaşlar yirmi rütbe olduk. Ama devam edeceğiz. Zaten benim max şans. üç yüz seksen kupada efsanevi adam geldi, evet. Çok mantıklı. üç yüz seksen kupada efsanevi adam. Lan onu nasıl yiyorsunuz? Ya benim oynayışa bakın. Bu neydi la?
Bu neydi şimdi? Bu neydi gerçekten? Ben anlamadım ki. Bence karşı takım çok iyi değildi. Benim takımda sıkıntı vardı bence. Piper'ın falan garip sıkıntıları vardı ama neyse. Acaba bu pinin niye sesi yok? Atlayacak bak. Ya ben biliyorum biliyorum. Atlayacak. Benim randomlar onu da bilemiyor. Bu ne yapıyor lan? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ben olmazsam o adam bizi yok ettiydi. Bir tane daha attım. Dondu. Adamın başına aynı anda her şey geldi. Vallahi nasıl tuttuk la? Lan bunlar da tutup tutup duruyor topu. O gol değil ki. Ya boşa attım ultiyi. Çok iyi ışınlandı gerçekten. Nasıl geleceğim buraya? Gelemez ki. Gel gel. Yiyor mu gelmeye? Yiyor mu? Bu ne uzatmalar başlar başlamaz gol attık la.
Uzatmalara girdik patemen. Patemen yeni kelime. Patemen diye gol attık. Ben ne diyecektim? Evet arkadaşlar, videoda ne diyeceğimi unutmak çok mantıklı. Hani bunlar çok iyi oynuyorlar. Ona nasıl vuramadım ben? Gol. Ya Frank ne yapıyor? Frank atsana. Bizim Frank de, de ne deli çıktı ya. Neyse en azından adamın ca- canını azalttım. Adama bir tane vuruş değirdim ya. Aa, Mandy gitti. Tamam. Aa, Max de gitti. Lan o nasıl bir kaçırmadı? Gol. Benim adam da arkasını dönmüş bakıyor. Öldü ki o Max. Nasıl? kırk iki canla mı? Lan atsana. Vallahi çok iyi oynuyor dediğimiz dediğim adamlara ne yaptık la biz? Star hediyelerini açalım. Bir taneymiş zaten. Neyse arkadaşlar. Bugünlük video buraya kadardı. <clears throat> Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.